Hoş geldiniz. E T S ikinin yeni bölümüyle birlikteyiz. Yeni bir modumuz var. Hatta yine bir modumuz var. Yeni midir bilmiyorum çünkü ben yeni rastladım. Ee, Scania R iki bin dokuz modeli. bir elli yedi için değil tabii. bir elli açık betayı ben de güncelledim ama bir elli altıya modlar gelmeye devam ettiği için oyunu tekrar bir elli altıya çektim. Çünkü yeni modlar denemeyi seviyorum. Aracımız bu şekilde. Sağını solunu şöyle göstereyim size. Şöyle bir dönelim etrafında ufaktan. Kendisi bu şekilde öne, önü yere basık şekilde geliyor. E, hatta yukarı kaldırsam bile yol sırasında kendi kendini tekrar yere basıyor arkadaşlar. Onun sebebi hikmetini çözemedim. Şöyle kaldırdık bakalım. Yolda neler olacak acaba? İçerisi bu şekilde. Ha bu arada e, stok halde geliyor. Sıfır. Yani üzerinde hiçbir aksesuar değişim yapılmamış. Sıfır halde geliyor. Modifiyesini ben yaptım kafama göre. İçerisi de bu şekilde. Bunları falan ben koydum. Şurada dans eden ablalarımız var. E, aracın bende gerçekçi fizik modu var. E, yol iç, yol esnasında kabin böyle e, zıpladıkça bunlar da dans ediyorlar. Kontrolleri yapalım. Dörtlüler, sinyaller, retarder. Tamam, daha ne olsun. Şöyle bir rotamız var. Üsküp'ten yola çıkıyormuşuz. Ee, yani Napoli'ye kadar tabii sekiz yüz otuz üç kilometre gösteriyor burada da bunu tamamlamayacağız tabii. Tadında bırakırız. Tatlı tatlı gidelim bakalım. Haydi. Evlere şenlik bir kornası var aracın. Hangi kafayla yapılmış bilmiyorum. Buyurun dinleteyim size de. Yani biraz daha uzun yapsaymış albüm çıkaracakmış arkadaş. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bakıyor musunuz ablalara? Nasıl dans ediyorlar? <laughs> Hayır, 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 hayır. Peki. Geçemedik. Daha basmamış kendini ama basacak. Göstereceğim. Bu sesi frene basınca yapıyor arkadaşlar. Modla alakalı sanırım. Havalı fren dedikleri zımbırtı bu mu oluyor? Bakayım. Bakın yavaştan bastı kendini, gördünüz mü? Frene basınca ablalar da kalçasını oynatıyor. <laughs> Neyi bekliyoruz? Oo.
Heh, tamamen bastı işte kendini en son. <laughs> Garip. Şu gişeden de geçelim. Sonra bitirelim. Geçer miyiz buradan? Kalkmayacak değil mi o çubuk? Aynen. Kalkmaz. Niye kalksın ki? Hep ayar oluyorum şunlara. Bir yerlerde kenara çekelim de nerelerde çekelim? Yolun ortasında da zınk diye çimene çıkmayalım değil mi? Gerçi yapabiliriz de. Heh, dinlenme yeri geliyor. Güzel. Biraz zınk diye durduk ama yapacak bir şey yok. Orada da manzara var yalnız ha.
Vay vay vay. Kapak fotoğrafını buradan alalım mı? Şöyle manzaraya karşı. Şimdi hem manzara görünsün hem tır görünsün diyeceğim de. Yok, öyle bir açı yok. Neyse, çok bıdı bıdı yaptım. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben YouTube'a video atarken çok keyif alıyorum. Ee, videonun beğen butonuna basarsanız bu video başkalarının da önüne düşecek. Onlar da seyredecek. Yani sizin sayenizde bu video seyredilecek. Yine görüşeceğiz. E T S videoları sürekli devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Allah'ım.